Öyle müstakilen varım ve muhtarım iddiası karşıtı talipler vardır ki, kalpleri öyle bir ihbar sahibidir ki, onlar kendilerine mahsus bir davranışla emir kipinden uzak durmaya çalışırlar ve kul kipi kullanmaya gayret ederler. Gücün, mülkün ve hükmün sahibi Allah ancak emir sahibidir derler. Ancak bunu bir kural olarak kimseye önermezler ve sessizce kendileri uygulamaya çalışırlar. Emir kipi seven insanlar farkında olmadan ezanla yarışırlar. Dikkat ediniz. Bir ezanla yarışanlar vardır, bir de ezana yarışanlar vardır. Ezanla yarışanlar da iki gruptur. Bir grup salat ikamesiyle ilgili değildir. Diğer grup camidedir ve salat ikamesiyle meşguldür. Bu iki grup da ezanı duyunca kendileri de konuşuyorsa ezanla yarışırlar. Seslerini yükseltirler ve ezanın kendi seslerini bastırmasına müsaade etmezler. Oysa birçok hadiste inananlara ezanı dinlemeleri önerilmiştir. Bir de ezana yarışanlar vardır. Ezana yapışacak gibi ona uzanırlar. Bedenlerini ve ruhlarını salat ikamesine ittirirler. Ezanı dinlerler. Dua için bu fırsatı değerlendirirler. Bu üç grubu konuşmaları açısından incelerseniz cümle kuruluşlarının farklı olduğunu görürsünüz. Müstakilen var ve muhtar iddiasıyla, iddiasıyla ilişkilerinin farklı olduğunu görürsünüz. Allah'ım biz kullarını ezana yarışanların önde gidenlerinden eyleyiver inşallah. Amin.